Yeni bölümden hepinize merhaba dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve umarım bölümü izlerken keyifli vakitler geçirirsiniz diyerek bölümümüze başlayalım. Hocam şöyle, geçen bölümü hatırlarsınız, bir tane yelpaze almıştık, bizi batırmıştı birazcık. O yelpazeye beş tane daha kutsama şansı veriyorum. Daha da fazla vermeyeceğim çünkü acayip beni batırdı. Şu Zodiac yelpazesine artık son on iki tane efsun şansı vereceğim. Gelirse gelir, gelmezse gelmesin artık. Ne yapayım hocam, yeter artık, battığımız yeter. Bu kadar şanssızlık da bir insana fazla diyoruz. Hemen şöyle hocam başlıyorum. C altıya geçtim. Bir tane farklı karaktere geçiş yaptım. Bir buna vuracağım, bir buna vuracağım. İlk yelpaze ile başlıyorum. Attım ilk yelpazeyi, yedi ortalama zarar. Olmaz. iki buna atacağım. iki bir buna atacağım arkadaşlar. Bir beceri geldi. Ne yazık ki olmadı. Hani otuz beş büyülü S T R çok mütevazı bir şey arıyoruz. Yeterli olacaktır. Kanama saldırısı beş. Ne yazık ki olmadı. Bir tane buna vurdum. on dokuz ortalama. Olmaz hocam. on dokuz değil. Şöyle bunda bir on üç beceri üstü bir şey arıyoruz. Attım. Ne yazık ki olmadı. Eksi bir beceri geldi. Şöyle bir tane uyuyan yelpazeye vuruyorum. Hadi yelpaze artık. elli büyülü S T R. Hadi be oğlum be. Hadi yap şovunu be. Hocam geldi. Çöl geldi. Olmaz. Olmaz. Ne yazık ki olmaz. Yelpazeye geçtik. dört beceri. on bir hızı. Haydi bakalım. altı beceri. Olmadı hocam. Son üç tane kutsamamız kaldı. Attım hocam. Saldırı değeri beş. Zodyak yirmi. Ne yazık ki olmaz. Şöyle bir bineğe binelim. Şöyle binekten vururken. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Attım. yirmi ortalama zarar. Attım. on beş ortalama zarar. Bir tane daha attım. on dört ortalama zarar. Bir tane daha attım. on bir ortalama zarar. Vurdum hocam. on, ulan bu ne oğlum? on, on dört, on bir, on iki, o hepsi geldi ya. Bir tane daha attım. yirmi bir. Ne yazık ki bitti. Son iki efsun. Hadi oyun. Hadi oyunum. Hadi Allah'ım yardım et ya Rabbim. Vurdum. on beş büyülü S T R. Bak ya. İlk defa gösterdi. Onda da gitti ne verdi. Olmaz. Olmaz hocam. Olmaz. Ne yazık ki olmaz. Ya beyler bu arada gelse yelpaze yüz elli won civarında bir fiyatı vardır. Her türlü yine artıdayız ama anasını sattığım şeyi gelmeyince de gelmiyor. Ben de böyle gelmedikçe de üstüne gidiyorum. Batıyorum. Battıkça daha çok batıyorum. Şöyle aldık. Ulan habire son son diyorum. Ağzımız yalama oldu yani artık. Son dedikçe daha çok alıyoruz. Bakalım artık bir yerde batacağız. Bir yere çıkacağız. Şöyle bir yer değiştirelim bakalım. Bu sefer bunu buraya alayım, bunu buraya alayım. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi Allah'ım be. Hadi be Allah'ım be. Attım hocam. iki hayvan. Attım hocam. sekiz ortalama dört zarar. Attım hocam. üç ortalama. Abi ortalama beceri yok bile yani. Düşük rütbe olmaz. Attık. on dört ortalama. Attım. Şeytan bir. Attım. on beceri. on beceri geldi yani. Şu ana kadar gelen en büyük beceri buydu. Ama on da olmaz. Attım. sekiz ortalama. iki, dört beceri.
on bir ortalama. Sonuncuyu salladım. beş ortalama aldım hocam seni arkaya. Alamıyorum, değer de yok. Hadi be. Hadi otuz beş bölü S T R. kırk bölü S T R. Olur, hepsi olur. Şimşeğin gücü al. Hayvan iki. Ne yazık ki sağlık olsun. Bir tane çok uygun, harbiden uygun kuşak buldum arkadaşlar. Şaman karakterim için kuşağın benzerlerini geçen bölüm ben sizlere göstermiştim. altmış beş yetmiş won'dan başlıyordu. iki zekası var. Bir buzun gücü var. yirmi üç emiş ve yüz bir büyülü saldırı değeri var. Yani fiyat olarak baya uygun. Şu arkadaşın pazarında hemen şöyle bakayım. Arkadaşı ben P M atayım bir. Evet, şöyle sanırsam kurdu. Aynen kırk iki won karşılığında hocam. Şöyle kuşağımız hayırlı uğurlu olsun. Dediğim gibi fiyat performans olarak acayip iyi aldık. En düşük ihtimalle on beş yirmi won aşağısını aldık piyasanın. Şu şekilde bir takayım da göstereyim sizlere. Şöyle arkadaşlar yüz bir büyülü saldırı değeri, bir buzun gücü, iki zekası var. Yanına da bir bayılma, iki delici var. Yani bunlar çok da önemli değil ancak kuşak fiyat performans olarak acayip uygun. Hatta sizlere birazdan gösteririm. İki taraf için de hayırlısı olsun. Bu kuşak bize uzun bir süre idare edecektir hocam şaman karakterimizde. Hem element dünyasında olsun hem de şaman karakterimizi seviye yüz yirmiye kasarken de kullanabileceğimiz bir kuşağımız oldu. Şöyle kırk beş won'dan başlayacağım ben şimdi sizinle beraber bakmaya. Hızlandıracağım hocam. Kuşağın benzeri geldiği zaman tekrardan konuşmaya devam ederiz. Şöyle ben sizlere göstereyim. Aynı zamanda ben de bakacağım. Evet, şöyle yüz altı büyülü saldırı değeri var ama bir zekası ve de buzun gücü yok, o yüzden bunu geçtim. Yine aynı şekilde hocam dümdüz duvarı bile gördüğünüz gibi elli beş won. Şöyle geldik hocam, şimdi yüz bir büyülü saldırı değeri var, bir buzun gücü var ancak zekası yok, altmış won'a çıktık. Evet, şimdi geldik. iki zekası var hocam. Bizimkinin de iki zekası vardı. Bir buzun gücü ve yüz bir büyülü saldırı değeri. Yani aynısının benzeri arkadaşlar. altmış beş won'a kurmuş arkadaş. Bu kuşak da bu arada bayağıdan beri gitmiyor. Hani bunun da ederi altmış beş won değil. Ben size bunu da söyleyeyim. Ancak bizim aldığımız kuşak da kırk beş won'dan çok daha fazlası eder. Yani en kötü ihtimalle altmış won eder arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ama ben tabii ki bunu satmayacağım. Uygun fiyattan aldım. Ben bunu kullanacağım uzun bir süre. Hocam şöyle pazarımızdaki... Ulan bu var ya beni batırdı bu. Bunun ben var ya anasını. Şuna bir büyülü saldırı değeri gelseydi bu bizim silah ihtiyacımızı karşılayacaktı ama ne yazık ki gelmedi şerefsize. Neyse şöyle pazarda birazcık itemlerimiz gitmiş. Totalde yirmi üç won paramız olmuş. Şöyle hocam birazcık pazara item eklemek istiyorum. Elimde birkaç parça daha eşya vardı. Onları da pazara artık atayım yavaştan. Şöyle üç won'a bunu attık. Şöyle bir yetmiş sekize tahta ayakkabıyı atayım. yirmi şeytan altı şimşek. Cennetin gözyaşı bilezik hocam. Bunu da bir won yetmiş beş M'den salladım gitti. Şöyle on beş şimşekli bir tane başlığımız var. Onda iki won elli beş M'den sallayayım. İçimden bir anda hidra sandığı açmak geldi. Şöyle beş tane beraber açmak istiyorum sizin huzurunuzda. altı tane pardon altı tane. Abi sen ne diyorsun ya?
Bu ne güzel bir hissetmek Emrem. Maşallah. Maşallah kötü ruh da verdi. Çok güzel hocam. Bilgelik. Kötü ruh iki tane çok güzel. Kutsama kağıdı verdi. Tasla. Ohoho! Sen ne diyorsun ya? İki tane metal, bu ne güzel bir hissetmek hocam. Maşallah diyelim ya. Maşallah de abi ya. Gözünüzü seveyim arkadaşlar. Birazcık şu kardeşinize güzel bir enerji gönderin ya. Şu şans hızlı bir kıralım lütfen Allah aşkına ya. Allah bin bereket abi. İki tane metal, bu ne güzel bir hissetmek. on beş won. on beş won kazandık temizinden. Şurayı full açacağım. Envanterim temizlensin. Kötü ruh çok iyidir. Hani her sandıktan kötü ruh versin, ben okeyim bu arada. Bundan da aldık çok şükür. Geçit bileti de okeydir. Sandığın parasını çıkarır. Öyle sayacağım. Mavi inci. Bu sandık zarar. Bu sandık bakalım zarar mı? Bu da zarar. Hocam bakıyoruz. Bu da zarar. Geçit bileti okeydir. Rastgele sandığı. Ayüzütü zarar. Başka kalmış mı? Yok. Tamam, daha fazla zarar etmeyelim. Güzel bir kazanç elde ettik. Allah bin bereket. Tamamdır hocam. Şöyle pazarın olsun halini göstereyim sizlere. Ne ekledik ne eklemedik. Hızlısından ben burayı sizlere kayıt alacağım. Sizler de durup bakarsınız. Beyler şöyle iki iki buçuk wonluk bitki aldım. Turuncu şebnem yapacağım şimdi. Birazcık fiyatları yükselmiş. Ondan dolayı kendim üretemedim. Daha kazançlı çıkaramadım. Belki hani ona yirmi çıkarsa da parayı da vurmuş oluruz. Ben şöyle bitkileri aldım, bir çevireyim. En son karşınıza geleceğim. Evet geldim. Şöyle elli elli üreteceğim. elli elli yapacağız hocam. Hadi bakalım. Şöyle ön envanteri mi gelecek? Sanırsam burası dolacak arkadaşlar. Şöyle ilkine vurdum. İkinci, üçüncü, dördüncü, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bayağı da varmış ha. Şöyle hemen hızlısından. Tamam, ürettik bakalım. Şurada bir yüzü var. Umarım bu üçe yirmidir en kötü ihtimalle. Hadi bismillah. üçe on beş güzel hocam. iki won'a yakın bir para yapıyor. Zaten bunun hepsine üç won verdik. Güzel, iki won'la buradan çıkardık. Devam edelim şöyle. Geldik üçe on. Yine bir paradır. Ayırdık şöyle kenarıya. bire yirmi. Ah be ya. Şu üçe yirmi olsa acayip güzel para ederdi ama bire yirmi yine bir şekilde para edecektir. Devam. üçe on iki güzel. Kullanırız kendimiz. Devam edelim şöyle. üçe yirmi elli tane çıkmış. Çok güzel. Bunun şu anda on tanesi bir won ediyor arkadaşlar. Zaten bundan bir dört won beş won kazandık. Bunların hepsi gidecek bu arada. Onları da söyleyeyim sizlere. Devam edelim şöyle. beşe on beş güzeldir. Kullanırız. beşe sekiz çok para edeceğini düşünmüyorum. ikiye on beş bir nebze paradır. beşe on iki güzel. Vallahi iyi çıkarmışız maşallah diyelim abi. Şuraya totalde üç won verdik. Ki daha görüyorsunuz şeftali çiçekleri burada duruyor da bunlar çok aslında para değil. Leylaklar daha fazla para ediyor. Ama buradan da bir dört won beş won para kazanmışızdır. O da en kötü ihtimal ile. Şöyle birazcık stokları etmeye geldim. Hidraları arkadaşlar on birlisi beş won'dan satışlara başladım. Yani birazcık piyasası düşmüş ama alıcı da yok bu arada, yapacak da bir şey yok. O yüzden on birliği beş won'dan veriyorum arkadaşımıza. beş won'umuzu cebimize indirdik hocam. Evet beyler, pazarı güncelledim. Size göstermeden bir tane item satıldı. Şöyle hemen sizlere göstermek istiyorum. Birazcık envanter boşalsın diye. Müzevidir, kötü ruhlardır, hepsini pazarıma ekledim hocam. Hatırlarsanız elimizde yüz kırka yakın bir kötü ruh vardı. Onları sattık. Şöyle parasını hemen üzerime alıyorum otuz altı won karşılığında. yirmi beş won'dan pazara ekledim. Yani şu anda fiyatı da o şekilde gidiyor. Evet, bir tane daha itemimiz satıldı. O da müzevi hocam.
Müzeleri ben kendi eğimimle kasmıştım. on iki buçuk won karşılığında şöyle hemen onu da alalım. on sekiz tanesi on iki buçuğa gitti. Şimdi üzerimde iki tane şöyle kuşak buldum. on emiş. Şunu da beraber vuralım bakalım. Belki bu da geçerse dört buçuk won'la bu yapar. Şöyle kombinasyon edik. Vurduk hocam. Ne yazık ki olmadı. Bir tane daha var, onu indireyim. Evet, aldım on emişi. Diğer on emişi de aldım. Atla inerken vurdum. Oldu hocam. Tamam, burada bir dört buçuk won kazandık. Bakalım kaç emişmiş. Emiş çok da fark etmiyor da on bir gelmiş. Evet, on x'e başladık. on x'imiz yandı. Haydi bakalım Yakut'umuz geçsin. O da yandı hocam. Bu da yanar. İzleyin arkadaşlar. E biliyoruz da konuşuyoruz. Şansımızı biliyoruz. Yani şurası geçse dört buçuk won burası, yedi won burası, üç won da burası yapıyor. Yani on beş won kazanabilecekken sıfır won kazandı. Bravo oğlum oyunum. Bravo. Neyse. Bunun şanssızlığına bir on tane hidra sandığı hemen şöyle patlatacağım. Umarım hidra sandığından bir tane metal kazanırsak ondan da Allah bereket versin deriz. Kötürü iki. Güzel hocam. Sandığın parasını çıkartır. Kan kırmızı, kem gözü. Kötürü güzeldir. Kötürü aldığımız her sandık artıya geçer. Lideri notları verdi. Tas sanatı, ay üzütü, kötürü çok güzel hocam. Zihin taşı, tas sanatı, bilgelik kötü, tas sanatı, süs taşı kötü. Şöyle kötürü güzel. Şu son beşi de açacağım. Daha da fazla açmayacağım. Süs taşı, bilgelik, kötürü iyidir. Liderin notları. Hadi bakalım bir tane metal. Kötürü çok güzel verdi bu arada. Ama metal çıkartamadık. Tamam, daha da fazla zorlamayalım. Şimdi beyler Hidra sandıkların piyasasını düşürdüler. Benim canımı sıktılar birazcık. Ben de on ikilisini beş won'dan sattım. Sonra durdum bir düşündüm, dedim ki on ikiliyi beş won'dan satacağım, açarım hocam dedim. Ne gerek var dedim satmaya. O yüzden bunların hepsini beraber açacağız. Hiç umurumda bile değil. Piyasayı öldürdüyse ben de kendimi açarım hocam. Ne gerek var ölü fiyatına satmaya. Şöyle vurdum, bir tane kuşak geldi. Şöyle hocam metali şuraya alayım. Metalimiz parlasa yeterli olacaktır. Bir tane metal benim için buradan bir tane iki tane falan yeterli olur derken bir tane metalimizi aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Bir tane kuşağımız da var. Şöyle devam. Devam hocam, devam devam. Bakalım hiç kötü ruh veriyor mu bu arada, ona bakalım bir. Onu da ayıralım. Kötü ruhumuz yirmi tane olmuş. Haydi bakalım yirmi iki oldu. Şöyle metalimiz gelecek mi? yirmi iki kötü ruhda kaldık. Arka sayfayı şöyle alıyorum. yirmi tane metal, yirmi iki tane kötü ruh var. Haydi bakalım bir metal daha istiyoruz derken bir metal daha geldi. Hayırlı uğurlu olsun. Bir tane daha geldi metal. Ne gerek var abi satmaya? Ne gerek var abi? Kazanıyoruz her türlü zaten paramızı. Oh mis gibi valla. Hadi yirmi üç yok mu yirmi üç? yirmi üç yok mu? yirmi altı tane kötü ruh oldu. Şöyle birazcık yukarıdan açacağım. Devam ediyoruz. yirmi sekiz tane kötü ruh oldu. Zaten kötü ruh çıktı mı sandığın parasını kurtarıyor. Bir tane daha metal verse bu arada kesin artıdayız. Şu anda da bence artıdayız ama bakalım. Bir metal daha istiyoruz derken hayırlı uğurlu olsun hocam. Hayırlı uğurlu olsun. Ne gerek var abi, satacağız. otuz tane kötü ruh. Aç gözlük yapıyoruz. Bir tane daha metal ver.
Haydi bakalım bir metal daha ver gitmeden. otuz dört tane kötü ruh oldu. yirmi üç tane metal oldu hocam. dört tane metal çıktı. yedi buçuk won'dan otuz won burası yapıyor. Kuşak var mı? Bir tane kuşak burada var. Bir kuşak da burada var. İki tane kuşağımız var. Süs taşlarımız var. Al bu da bir tip altı çıksın. Nesine yar, nesine. Bak o oranlara bak. Başlangıç oranları mükemmel. Bunun tip altısı var ya, çok güzel para eder. Şöyle bakalım. Tip üç olsun, sıkıntı yok. Ben bir hesaplayıp geleyim şimdi. Şimdi altmış tane sandık açtık. Onlusu beş won diyelim ki gitmiyor onlusu beş won'dan. Bu da bizlere ne yapar? altı çarpı beşten otuz won para yapar. Sadece metalden otuz won para kazandık mı? Kazandık. Kötü ruhumuz sanırsam on altı yedi otuz dört tane oldu o da. on sekiz tane kötü ruh çıkarmayı başarmışız. on sekiz tane kötü ruh da hocam hemen şöyle on sekiz çarpı yirmi beş yaparsak da dört buçuk won da buradan ne yaptı? otuz dört buçuk yaptı. Onun harici başka bir getirisi var mı? Bir de kuşağımız var. Gidelim bir de kuşağımızı vuralım. O da geçerse otuz dokuz wonluk bir kazancımız olacak. Kombinasyon dedim hocam. Hadi bakalım inşallah bu da geçer. Oo, hayırlı uğurlu olsun. on wonluk kazanç hocam. Bir anda on wonluk kazancımızı elde ettik. Maşallah diyelim. E tabii ki birazcık şansımız iyiydi. Şimdi bununla konuşmak gerekiyor. Şansımız iyiydi. Evet abi, Hidra'nın taşı toprağı her şeyi altın. Görüyorsunuz. Şöyle zihin taşı destesini bozdum bunları. yüz tane falan vardı sanırsam. Belki bakan vardır. Dikkatini çeken vardır. Bölüm başı hocam gayamız yüzdü. Şu anda bak mesela altı yüz. Bir de bunları dönüştüreceğiz. Büyük ihtimalle bir K G'lere kadar gelecektir. Ben hemen şöyle dönüştürüp geliyorum. bin birazcık abartı olmuş ama yedi yüz elli. Allah bereket versin. Yani bir bölüm içerisinde altı yüz elli gaya kasmışız. Ki daha ninja karakterime de bir o kadar var arkadaşlar. Bunlar da tabii ki bir ek gelir. İşte güller bir ek gelir. Demir kutular, demir hazineler olsun, abone sandıkları olsun. Bunlar da Hidra'nın yan gelirleri mesela. Ben bundan hiç bahsetmiyorum. Hani çıkmıyor sanmayın. Bunlar da bir kazanç. Evet şöyle metalimizin sekiz tanesini daha doğrusu arkadaşlar. altmış won karşılığında tanesi yedi buçuk won'dan kardeşimize satıyoruz. Umarım artısı da geçer. Bu arada beyler biyologda buz sabunu bitirdik. Zelkova donuna geldim, hatta dört tane verdim. Umarım şöyle aynen beşinciye geçti hocam. Umarım beşinciye geçer diyecektim. Evet çarşıya geldim. Pazarımızda satışlar olmuş. Şöyle bakalım beraber. on bir won. Küçük bir miktarda satışımız olmuş. Onu da üzerimize aldık hocam. Toplamda yüz yetmiş bir won bu karakterimizde oldu. bin won'u diğer karakterimizde var. Hocam çok kısa bir not geçeceğim buraya. Elinizde varsa talibim, bilginiz olsun. Tip beş yüz beş level bir Alastor, elli S T R'li ayakkabı, küpe ve bileziğiniz varsa hidralık. Onlara da talibim, bilginiz olsun. Eğer ki elinizde varsa bana ulaşabilirsiniz. Bir de kuşak arıyorum, güzel bir kuşak. Ama kesinlikle altı yedisinin düşük rütbe olacak. Eğer ki varsa bana ulaşabilirsiniz. Yeni günden hepinize merhaba. Hocam geldik, şöyle karşınızdayım. Şimdi bildiğiniz gibi ninja karakterimle ben hidra farmı yapıyorum. Şimdi hocam geçen bölüm bir tane ejderha kerpetin artı çıkarmıştık. Büyük ihtimalle şu mükemmel yakutu sökeceğim. Buraya bir tane mat yakut takacağım arkadaşlar. Ve bunun alt karakterine bakın. Hemen şöyle karakter atıyorum. Anlamayanlar olmuş çünkü yorumlara yazanlar olmuş. Bakın arkadaşlar iki tane şampiyon seviye ninjam var. Şu anda bu aktif olarak farm yaptığım karakterim. Bu da boş. Şu anda hiçbir simyası vesairesi yok.
Bu karakterime de Hidra Farm'ına başlayacağım. Yani iki hesap Hidra Farm'ı yapacağız. Şimdi de itemlerimizi baştan aşağı değiştiriyoruz. Benim içerisinde bulabildiğim kadar item almaya çalışacağım. Elimizde şu anda güncel nakit olarak bin iki yüz bin üç yüz won para bulunuyor. Hocam bende solu set var. Bakın solu set var. Solu set bizlere, kameramdan görmüyorsunuz ama bir kameramı indireyim. Şöyle sizler için bir kameramı kapattım. Şimdi hocam solu set bizlere ne veriyor? iki bin beş yüz E P veriyor, bir de on berserker veriyor. İlk başta bir hançerimi göstereyim. Oradan başlayalım. Şöyle üç delici otuz dokuz ortalama, on sekiz buzun gücü, altı yedisi on buzun gücü. Bunu upgrade yapacağız. Yani bunu yükselteceğiz. Ama ilk olarak bunu geliştirmeyeceğim. En son hocam bunlar. En son şu üç item değişecek. Onun harici bu, bu, bu. Pardon, bu değişmeyecek. Bu, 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 bu ve şu an bu. Hepsi değişecek yani. Ayakkabı, kemer, bilezik, kalkan, zümrüt küpe. Bunların hepsi değişiyor. Zümrüt küpeye sadece elli S T R alacağız. Şu anda piyasa değeri altmış beş won'dan başlıyor. altı çevikli kırk S T R'si var. Hem on saldırı değeri kaybediyoruz, hem de arkadaşlar buradan altı çeviklik kaybediyoruz. Bundan iki çevik yapacağız. Artı da elli saldırı değeri yapacağız. O da sanırsam doksan dokuz won'dan başlıyor. Ben baktım en düşük ihtimalle doksan dokuz won. kırk S T R burada var arkadaşlar. on S T R'miz buradan kayıp. elli saldırı değerleri de elli beş won'dan başlıyor. Ateş ayakkabısı da şu şekilde göstereyim. bir buçuk K P on kritik kırk S T R'si var. Artı sekiz bir ateş ayakkabısı arkadaşlar. Buradan da bir on saldırı değeri, ayrıca de bir canavarımız kayıp oluyor. Bu arada kameramı açayım tekrardan. Yaklaşık olarak bir canavar sizlere yüz saldırı değeri, yani seksen doksan yüz saldırı değerine tekabül ediyor. Tabii ki canavarınız ne kadar fazlaysa o kadar fazla olur. Şu anda benim canavarım sanırsam altmış beş mi yetmiş mi ne, o, o şekilde bir şey olması lazım. Hatta beraber bakalım. Evet, canavarlara karşı güç altmış beş. Şimdi hemen bu karakterimden çıkış yapıyorum. Şaman karakterime giriş yaptım. Ben bir tane kumarla başlamak istiyorum. Aslında kumara girmememiz lazım ama mantıklı bir kumar. Hemen nedeni açıklayacağım sizlere. İlk başta şuraya bir ateş ayakkabısı yazalım. Şimdi şöyle bir şey var. Bakın şimdi arkadaşlar, bin E P, elli saldırı değeri, on kritikte ateş ayakkabısı artı sekiz, elli beş wonken bunun artı dokuzu yüz kırk won'dan başlıyor. Gerek var mı? Bence yok. O yüzden ilk itemimizi şöyle aldık. Bunu artı dokuza beraber vuracağız. Elime demirci var. Ben şimdi hocam bunu toplu şekilde artı basmanını alacağım. Ondan sonra beraber deneyeceğiz. Elime toplam dokuz tane ay taşı var. Şunları da hemen şöyle bir indirelim sizinle beraber. Tek atarsak acayip mükemmel olur. Yani tek atmamız şu anda çok kritik, çok önemli bir değer taşıyor bizler için. Ben bakmayacağım. Söz sizde. Umarım geçer. Yani şuraya geldiğim zaman geçip, yani geçmesini istiyorum hocam. Nesne yükselsin istiyorum. Hadi Allah izniyle Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şöyle bildiğim tüm duaları bir içimden okuyayım ben arkadaşlar. Söz sizde. Umarım tek atarız. Tek atarsak dediğim gibi yüz wonluk bir kazancımız olacak ama amaç burada yüz won değil. Yani tabii ki hemen kullanacağım. Kullanacağım için bunun geçmesini istiyorum şu anda. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle evet hayır evet tamam hayır tamam hayır. Basacağım, az kaldı. Bastım hocam. Hadi geçti yazın yorumlara ya. Kapadım. İnşallah geçmiştir. Nasıl anlayacağız? Şuradan geleceğiz. Ayakkabımızı değiştireceğiz. Eğer ki canavarımız şu anda otuz altı deme sanırsam, yani otuz altı otuz yedi olursa geçmiş olacak. Şöyle ben gözümü yine kapadım.
Sanırsam değiştirmiş olmam lazım. otuz beş olmuş. Ne yazık ki yanmış hocam. Bakayım, yanmış. Tamam. Biraz daha şansımız var. Demircim var elimde. Artı basma malzemeleri de var. Tak. Ne yazık ki o da olmadı. Şöyle artı yediye de demirci atayım. Bu arada geçme ihtimali yüzde yirmi idi. De. Biz bu şansla ihtimal yok. Bizim bu şansla bunu basma ihtimalimiz yok hocam. Hocam toplam buraya on won para verdim. Tanesi iki won'dan bunlar altı won yapıyor. Gri boylarda şun iki yüzü dört won'da bunları da ucuza aldım birazcık. Şöyle altı yüz paket ay ışığı açacağım şimdi. Üzerimde şöyle göstereyim sizlere. Hani kritik derece hiçbir şey yok. Sadece birazcık yaşam var. altı yüz paket açacağım. Bakalım kaç tane zen fasulyesi, kaç tane kutsama kağıdı, kaç tane de parşömen olacak. Şöyle ben açıyorum. Şunları da arka tarafa ayırayım. En son karşınıza geleceğim. iki yüzlüğün ilk paketi bitti. Bakalım sonuçlara beş tane zen. Oo, zen çok kötü atmış. Parşömen güzel. otuz beş tane delici, yetmiş tane kritik, on altı tane kutsama atmış. Hemen iki yüzü diğer iki yüzlüğe geçiyorum. Toplam sonuç ne olmuş? yirmi bir zen acayip kötü. otuz üç tane parşömen düşmüş. Yani yirmi bir zen çok kötü hocam. Ama yapacak bir şeyimiz yok. Şunları aktaralım. Hemen geliyorum. Şimdi ben artı sekiz yapmaya çalışacağım. Umarım artı sekiz olursa karşınıza geleceğim. Artık olmazsa da birazcık bırakırız. Birkaç gün sonra tekrar deneriz yani. Bunu illaki dokuz yapmamız gerekiyor. Haydi bismillah. Geldik hocam. Şöyle uzun ucuna bastım. Artı sekiz. Şimdi bir şey yapacağım. Bekleyin, geliyorum. Hocam bu itemin metalle artı dokuz olma ihtimali yüzde üç. Bakın yüzde üçmüş. O şekilde söylüyorlar. Elimde yirmi tane bağlı metal var gördüğünüz gibi. Bu yirmi tane tabii ki yirmi tanesini kullanmayacağım. Sadece iki tanesini kullanacağım. Geçerse çok güzel olur. Geçmezse demirci yapıştıracağız. Şöyle bu sefer totem falan yapmayacağım. Hayırlı uğurlu olsun hocam. Tek dart, iki dart dokuz pardon. yüz altmış won arkadaşlar bu item. Bu karakterin şansına çok güveniyorum. Demiştim galiba, bilmiyorum ben ama o şekilde girdim. Yani bu karakterin cidden şansı çok yüksek. Maşallah diyelim. Artı dokuz ateş ayakkabımız, bir K P on kritik elli saldırı değeri. Hayırlı uğurlu olsun ninja karakterimize diyoruz. Bu arada masraf cidden çok az. En fazla metal beş won diyelim. Bağlı metal olduğu için beş won diyoruz. iki tane ateşi gitti yedi won. Hocam onun harici ay ışığı açtık tabii ki altı wonluk ama ay ışığı sonuçta bize de kaldı. Parşömen bayağı bir kaldı. Hadi iki won da ay ışığı diyelim. dokuz won yaptı hocam. bir won da gri boyadır, mitrildir, ıvırdır, zıvırdır gitti. on won. elli beş won aldık. altmış beş won'a getirdik. Hayırlı uğurlu olsun. Bu bölüm şanslıyız. Bu bölüm şanslıyız. Güzel. Bitmedi hocam, bitmedi. Hemen geliyorum. Şimdi bu itemde soylu var. O yüzden bunu artı dokuza ancak metalle basabiliriz. E bu metalleri de ne yapacağız hocam? Kullanacağız. Bu bölüm içerisinde sadece üç kez artı basacağım bu zırha. Eğer ki geçerse geçer, geçmezse bu bölümlük bırakacağız. Bunun da gene o şekilde yüzde üçlük bir ihtimali var diyorlar. Hiç belli olmaz.
Ne yazık ki birincisi olmadı. Bu çok fena yakacakmış gibi geliyor ama hadi hayırlısı bakalım. Şöyle tamam hayır. Tamam hayır. Tamam hayır. Bu arada bu zırhı sadece metalle basabiliriz. Eğer ki baktım çok yorarsa bunu satar dokuzunu alırım. Olmadı hocam. Şöyle birazcık durun bakayım, bir uğurlu elime gideyim. Tam şu demircinin önünde. Burada Zodyak hançeri olsun, yılan zırhı olsun, hepsini artı dokuza bastık hocam. Şöyle demirciye verdim sırtımı. Demirci sana güveniyorum. O şansını ver bana. O şansı ver bana demirci. Hadi bismillahirrahmanirrahim dedik. Olmadı. Son bir ateşi daha kaldı madem. Onu da deneyelim beraber. Şöyle birazcık tamam hayır yapacağım. Şimdi dice atacağım hocam. doksan sekiz doksan dokuzun üstü geldiği gibi yapıştırıyorum. Şöyle doksan sekiz doksan dokuz üstü geldi hani yapıştıracağım. altmış olmadı hocam. Ne yazık ki olmadı. Canımız sağ olsun. Denemiş olduk dört tane. Evet, sanırsam dakika yirmilere gelmişizdir büyük ihtimalle video içerisinde. Çünkü dört günden beri bu video için arkadaşlar uğraşıyorum. Çok da fazla sizlere sıkmak istemiyorum. Çünkü ortalama izlenme sürelerime baktığım zaman sanırsam birazcık videolar sıkıcı oluyor. Ondan dolayı artık videonun da kapanışını burada beraber yapalım. Şöyle elimizde son birkaç tane metalimiz var. on iki tane metal var. Beraber açalım hocam. iki tane kötü ruh verdi. Kutsama kağıdı verdi. Bakalım metal alabilecek miyiz? Kan kırmızı inci, rastgele sandığı, geçit bileti, süs taşı, süs taşı. Beyaz zaten metal buradan beklemek birazcık şey olurdu açıkçası. Ayıp olurdu yani. Burada da bölümün sonuna gelelim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölüme kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın hocam. Buraya kadar geldiyseniz de sizlere çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.